Microsoft Word ikinci bölüm. Dosya işlemleri. Bu bölümün sonunda dosya kaydetme, farklı kaydetme, yeni dosya açma, önceden yapılmış çalışmaları açma, yazdırma işlemleri ve Word seçeneklerini tanıyacaksınız. Dosya işlemleri. Bilgisayarınızda yaptığınız çalışmaların kayıt edilerek saklı kalmasını sağlayan yapılar dosyalardır. Word programında da yaptığımız çalışmalar dosya olarak kaydedilir. Word programında oluşturulan dosyanın, dosyaların uzantısı iki bin yediye kadar olanlarınki doc, iki bin yedi ve iki bin on versiyonlarındaki docx uzantılıdır. Bilgisayarınızda bu uzantılara sahip olan dosyalar aynı zamanda Word simgesi görünümüne sahiplerdir ve bu dosyaları Word programı vasıtasıyla oluşturulmuştur. Word programında oluşturulan dosya için Word dosyası ya da Word belgesi ifadesi kullanılır. Dosya menüsünde dosya işlemlerini gerçekleştirdiğimiz komutlar ve dosya hakkında bilgiler ve izinler görünmektedir. Kaydet. Yeni bir dosya açarak yaptığımız çalışmaları kaydetmemiz gerekebilir. Daha önce oluşturulmuş bir dosyayı açarak değişiklik yaptıktan sonra yine kaydetmemiz gerekebilir. Bu durumda kaydet komutu kullanılır. Kaydet işlemi şu üç yoldan biriyle gerçekleştirilebilir. Birinci yol, dosya menüsünü seçtikten sonra kaydet tuşuna basarak. İkinci yol, hızlı erişim çubuğundan kaydet tuşuna basarak. Üçüncü yol, C T R L S kısa yol tuşundan. İlk kez kaydet tuşuna basıldıysa karşımıza farklı kaydet penceresi gelecektir. Bu pencereden önce kaydedeceğimiz yer seçilir. Sonra belge adı yazılır ve Enter tuşuna basılır.